Atlar start hakemi emrine girdi. Start verildi ve uzun yayla koşusu başladı. Bariyer dibinde 3 numaralı Neurosurgeon, hemen dışında 1 numaralı Hunting, ortada 6 numaralı Rockstar, onun dışında da 5 numaralı Süpürücü. Arasında bir liderlik uğraşı vardı. Liderliği isteyen ve alan 5 numaralı Süpürücü oldu. İlk 300 metre geçildiğinde farkı 3-4 boy kadar çıkarttı. 6 numaralı Rockstar ikinciliğe girmişti. O yerini muhafaza ediyor. 1,5 boy kadar geride 4 numaralı President of City 2400'den çıktı. Safkanlar 2,5-3 boy kadar geride 3 numaralı Neurosurgeon, 1,5-2 boy kadar geride 1 numaralı Hunting. Onun da 2 boy gerisinde 2 numaralı Mr. Görkem sırasıyla 2200 metre start yeri geçildi. 5 numaralı Süpürücü 3 boy farklı liderliğini 6 numaralı Rockstar'ın gayretlerine rağmen koruyor. Çok da süratli değil koşu. Bunun 2 boy kadar gerisinde 4 numaralı President of City. 1 boy geride 3 numaralı Neurosurgeon, dışında 1 numaralı Hunting öne atak yaptı. 3-4 boy kadar geride 2 numaralı Mr. Görkem sırasıyla 1800 metre start yerine ulaştı atlar. 5 numaralı Süpürücü liderdi ama 6 numaralı Rockstar ve dışında 1 numaralı Hunting öndeki tempoyu beğenmediler ve liderliği alan 6 numaralı Rockstar oldu. Bir boy fark yaptı. 1 numaralı Hunting ikincilikte geçti 1600'ü. 2 boy kadar geride. Şimdi ilk metrelerin lideri 5 numaralı Süpürücü koşuyor. Süpürücü'nün hemen sağrısında, yarım boy gerisinde 4 numaralı President of City. 3 boy kadar geride 3 numaralı Neurosurgeon 1400 geçildi. Yarım boy geride 2 numaralı Mr. Görkem. 1,5 boy farklı liderliğini 6 numaralı Rockstar koruyor. 1 numaralı Hunting'in gayretleri var. 1200 startı da geçildi. 2,5 boy kadar geride 5 numaralı Süpürücü. Süpürücü'nün 1 boy kadar gerisinde President of City, 2 boy kadar geride 3 numaralı Neurosurgeon ve 2 numaralı Mr. Görkem sırasıyla 1000 metre start yeri de geçildi. Şimdi en geride Mr. Görkem, dışında Neurosurgeon, 2 boy önlerinde 4 numaralı President of City. Bunun 1,5 boy kadar önünde 5 numaralı Süpürücü, onun 1 boy önünde Hunting, onun da 1 boy önünde. Şu anda lider geçen 800'ü 6 numaralı Rockstar. Son 600 metreye doğru. Tempo biraz daha arttı. Farkı 1,5-2 boy kadar çıkarttı 6 numaralı Rockstar. 1 numaralı Hunting içeriden 5 numaralı Süpürücü yüklenmeye çalışıyorlar. Dördüncülükte 4 numaralı President of City, 2 boy kadar geride Mr. Görkem. Daha sonra Neurosurgeon uzun yayla koşusunda uzun bir mesafe kat edildi artık. Son 400 metre Rockstar bir boy farkla son 400 önde geldi. 4 numaralı President of City yüklendi. Hemen yanında 1 numaralı Hunting'in gerilerden Mr. Görkem'in, Neurosurgeon'ın gayretleri var. 4 numaralı President of City bir boy kadar lider. 2 numaralı Mr. Görkem saldırıyor biraz boy kadar. President of City lider, Mr. Görkem geliyor son metreler. Yaşlı kurt fotoyu buluyor.
2 numaralı Mr. Görkem Uzunyayla koşusunu kazandı. 4 numaralı President of City ikinci. 3 numaralı Neurosurgeon üçüncü oldu. 1 numaralı Hunting. 5 numaralı Süpürücü, 6 numaralı Rockstar'da taraklama girdiler aynaya. Uzun yayla koşusunu 2 numaralı Mr. Görkem ilk kez buluştu. Mehmet Akyavuz'la kazandı.